Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı ve yeni gelecek olan ücretli ve ücretsiz etkinliklerimiz olacak. Ve ben yine bugünkü video içerisinde tüm bu eşyaları sizlere bugünkü video içerisinde geliş tarihleriyle beraber göstereceğim. Yeni silahlı otomatımız, yeni sihirli küpümüz, bedava verecek olan sihirli küp ve daha fazlasını bugünkü video içerisinde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak güncelleme ile beraber yeni bir kanunsuzumuz geliyor. Bu tarzda bir altın kanunsuzumuz, hem beyaz hem de altın rengine düşen bir kanunsuz ki benim pek hoşuma gitmedi ama bunun gelişiyle beraber eski kanunsuzlarda yine bir otomat içerisinde gelecektir ve bunu yüzde yüz ihtimalle de gördüğümü söyleyebilirim. Yeni kanunsuzumuz arkadaşlar bu tarz olacak. Keşke iki farklı rengi değil de sadece altın rengi olsaydı, bence gayet de güzel olurdu. Yine bu tarz bir yoldaşımız, yine içerisinde bir adet loot sandığımız. Yine bunun haricinde ise bu tarz bir araba yüksek ihtimal bize ücretsiz verilecektir. Ve en çok hoşuma giden de tabii ki şu gardiyan oldu. Bak gardiyan harbiden çok güzel. Yani böyle iç kısmı da üç boyutlu tasarlanmış. Benim gayet de hoşuma gitti. Evet şimdi arkadaşlar O B kırk dokuz güncellemesiyle beraber, yani Garena Free Fire'ın sekizinci yıl dönümüyle beraber gelecek olan yeni kanunsuzumuz ve bu kanunsuzla beraber eski kanunsuzlar da kesinlikle gelecektir. Bunun için O B kırk dokuz güncellemesini beklemenizi tavsiye ederim. Ben biliyorsunuz arkadaşlar yirmi bir Mayıs'ta güncelleme gelecek ve yirmi bir Mayıs'ta beraber yeni silahlı otomatımız da oyun içerisine gelecek. Evet arkadaşlar, şöyle yeni gelecek olan silahlı otomata gelecek olan silaha baktığımızda ise Spice on iki deseni gelecek. Doldurma hızı iki, isabet bir. Yine desen olaraktan da bence gayet güzel. Hani zaten arkadaşlar biliyorsunuz oyun içerisine şimdiye kadar sadece bir tane ölüm anonslu Spice on iki geldi. O da Mako görünümüydü. Ve bununla beraber ikinci bir ölüm anonslu desen gelecek ve özelliğine baktığımızda doldurma hızı iki, isabet bir. Hiç fena değil. Bir de hareket hızından kısma gibi bir özelliği var. Bence gayet de güzel bir desen olmuş. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu silahlı otomatımız ise yirmi bir Mayıs'ta, yani güncellemenin geldiği tarihte gelecek. Ve yine güncelleme geldikten sonra ise bu tarz eşyaları da sizlerle beraber toplarız diyelim. Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi arkadaşlar bu tarzda bir Spice on iki deseni geliyor. on artı bir çevirmesi on bin altından başlıyor. Bence gayet güzel. Zaten benim Karma'da ne hesabında da bir Spice deseni yoktu. Bunun gelmesi bence gayet güzel oldu. Bu arada halen Karma'da ne izlemeyenler varsa eğer şu anda kartlardan izleyebilirsiniz. Bir yıl boyunca para biriktirmeden geliştirdiğimiz bir hesap. Yani hesap içerisinde tek bir kuruş dahi harcanmadı. Sadece oyunun bedava vermiş olduğu eşyaları almıştık. Ve o eşyalar içerisinde yeni bir Spice on iki deseni de ekleniyor. Bu da açıkçası hoşuma gitti.
Evet, şimdi arkadaşlar yeni gelecek olan silah otomatımız bu şekildeydi. Şimdi gelelim yeni sihirli küp mağazasına ama sihirli küp mağazasına geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısmına kaydıraraktan hype verebilirsiniz. Ve bu videonun sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Aynı şekilde Free Fire içerisinde hızlı seviye atlama, günlük on bin altında nasıl kasacağınızı merak ediyorsanız eğer on T L'den başlayan katıllarla katıllara özel içeriklerden yararlanabilirsiniz. Yine yakın zamanda katıllara özel yeni içerikler de gelecektir. Ve son olarak arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da can ve gönülden teşekkür ederim. Evet, şimdi gelelim yirmi bir Mayıs'ta yeni gelecek olan yeni sihirli küp mağazasına arkadaşlar. Yeni gelecek olan sihirli küp mağazası da bence gayet güzel. Şu anda yüzde doksan ihtimalle bunun gelmesi planlanıyor. Şöyle içerisine baktığımızda arkadaşlar ilk olarak palyaço dediğimiz, yani Joker dediğimiz kıyafet geliyor. Hem bunun erkeği hem de kızı gelecek ve oyun içerisinde gerçekten birçok kişi bekliyor. Ve yine benim, benim de gayet hoşuma giden kıyafetlerden bir tanesi. Yine onun haricinde ise arkadaşlar bu tarzda bir kız kıyafetimiz daha geliyor. Bu da gerçekten gayet güzel ve tatlı olan bir kız kıyafeti. Bunun üstüyle çok güzel kombinler yapılabileceğini düşünüyorum. Yine bu tarzda bir erkek kıyafetimiz geliyor. Yani kıyafet olaraktan da idare eden bir kıyafet olmuş. Zaten arkadaşlar bu sihirli küp mağazası yenilendiğinde bizde olmayan tüm kıyafetleri sizlerle beraber toplayacağız. Yine bu şekilde eski elmaslı otomat kıyafeti de içerisinde gelecek. Aynı şekilde bir de bunun kız versiyonu var arkadaşlar. Yine bu tarzda da bir kız versiyonu geliyor. Yine onun haricindeki diğer kıyafetlerimize bakacak olursak eğer yine bu tarzda bir kıyafetimiz de olacak. Çünkü dosya sildikten sonra rahat görürsünüz. Bu tarzda bir erkek kıyafetimiz daha olacak. Yine diğer şöyle kıyafetlere baktığımızda ise arkadaşlar yine bunun bir adet de kız olan versiyonu var. Yine bunun kız olan versiyonu da yine yeni sihirli küp mağazası içerisinde gelmesi planlanıyor. Yine kız kıyafeti olaraktan da bence gayet güzel olmuş. Yine oyunda eski diyebileceğimiz bir kıyafette tekrardan geliyor. Evet arkadaşlar, bir de bunun kız olan versiyonu var. Tabii kız olan versiyonu erkeğe nazaran çok daha hoşuma gidiyor. Çünkü kızın saçı apayrı bir güzel. Yine onun haricinde ise yan tarafa baktığımızda arkadaşlar Vampir Lord'u kıyafeti falan var. Ama maalesef ki o Vampir Lord'u gelmeyecek. Şu an için gelmesi ihtimal gördüğümüz kıyafetler de bu şekilde. Keşke o Vampir Lord'unun kızı ve erkeği de gelseydi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yirmi bir Mayıs'ta yeni güncellemeyle beraber gelecek olan yeni sihirli küp mağazamız bu şekildeydi. Ve yine bu sihirli küp mağazasıyla beraber bedava sihirli küpün de gelme ihtimali var. En azından şu anda belli başlı serverlar için bunun onayı verildi. Bizim serverda gelecek mi gelmeyecek mi şu anda pek emin olmamakla beraber yine sizlere göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bu tarzda Fire Magic Cube yani bedava sihirli küp diyor. Ve bunu on beş maç oynadığınız takdirde, ekip çatışması oynadığınız takdirde sizlere verecek. Ve yüksek ihtimalle arkadaşlar bizlere ise ekip çatışmasındaki görevler neticesinde bedava sihirli küp şeklinde gelir veya bir etkinlikle beraber, yani Squid Game veya sekizinci yıl dönümü etkinliğiyle beraber yüzde doksan dokuz nokta dokuz bedava sihirli küp gelecektir diye düşünüyorum. Yani bu tarzda bir etkinliğe gelmez. Mesela buraya işte on beş tane ekip çatışması oynadığın takdirde alabileceksin ama bize daha farklı, daha zorlu bir şekilde gelecektir. Biliyorsunuz bize en basit ödülleri bile en zorlu görevlere veriyorlar. Evet arkadaşlar, bunun için de maalesef şu anda bir tarih veremiyorum. Yani verebileceğim en iyi tarih tabii ki bir Haziran olabilir. Onun haricinde ise verebileceğim maalesef ki bir tarih yoktur. Ve yine içerisinde yeni gelecek olan bedava sihirli küpümüzle beraber yeni sihirli küp mağazamız da bu şekildeydi. Peki bu göstermiş olduğum içerikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Güncellemeyle beraber gelecek olan yeni kanunsuz mu, yeni silahlı otomat mı, yeni sihirli küp mağazası mı, yoksa biz oyunculara bedava verilme ihtimali olan yeni sihirli küp mü? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet her neyse arkadaşlar, bir içeriğimizin daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine sizler de en beğendiğinizi yorumlar kısmına yazaraktan destek verebilirsiniz. Bir içeriğimizin daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.